Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu şu an ekranda da gördüğünüz gibi laptop, laptopumuzun anakartı ve bu anakartta özellikle başlı başına sorun gösteren, arıza gösteren enerji girişi arkadaşlar. Bu enerji girişi ile ilgili sizlere bir tüyo vereceğim. Tabii ki yapıp yapmamak size kalmış ama detaylara geçmeden önce öncelikle sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra arkadaşlar bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Çünkü gerçekten bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve daha sonrasında videonun açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adresleri mevcut. Oraya da katılmanızı bekliyorum. Takip edip elbette iletişimde kalmanızı istiyorum arkadaşlardan. Çünkü oradaki Instagram, Facebook, Twitter adreslerimi takip ettiğiniz zaman erişim sağlayabilir, irtibata geçebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey abone olup sonrasında bildiri butonunuzu açmak, daha sonrasında arkadaşlar Instagram, Facebook, Twitter adreslerimi takip etmek. Evet arkadaşlar, sizlere bir anket sorum gelsin. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kullanmış olduğunuz laptoptan memnun musunuz? Memnun olanlar yorumlara fikir ve görüşlerini yazsın. Memnun olmayanlar, değiştirmeyi düşünenler beğeni butonuna tıklasın. Bakalım kimler ne düşünüyor. Farklı fikir görüşleri olanlar yine yazabilir. Önemli olan ankete katılıp düşünce ve görüşlerinizi yazmak. Kullanmış olduğunuz laptoptan memnun olanlar yorumlara yazıyor. Memnun olmayanlar neden memnun olmadığını beğeni butonuna tıklayarak veyahut da yorumlarda yazabilir. Bakalım kimler ne düşünüyor aramızda. Evet arkadaşlar, dediğim gibi laptoplarda enerji yani batarya kullanımı esnasında bataryamızı kullanırken tabii ki belirli bir süre sonra bataryalar ölüyor. Değiştirmeniz gerekiyor. Değiştirmediğiniz takdirde tabii ki verim alamazsınız. Aslında yeni model laptoplarda genelde batarya değiştirilmiyor. İçine montajlanmış ama belirli bir süre sonra bu bataryalar değiştirilmek zorunda kalınıyor veyahut da kimisi değiştirmeden, benim gibi kendimden örnek vereceksem, sürekli fişte kullanmak zorunda kalıyor. Tabii ki fişte kullanılınca gördüğü gibi hareket ettiğiniz zaman ister istemez, yani örnek olarak bu burada kopukluklar olabiliyor. Kopukluk olduğu zaman tabii ki bunun tamiratı kolaydır aslında. İlk başta buranın bozulduğunu zannediyorsunuz. Tabii ki burayla ilgili de önemli bilgi vereceğim sizlere arkadaşlar. Ama öncelikle bunu da tüyo olarak vereyim sizlere. Aklınızda bulunsun. Mutlaka işinize yarayacak bir bilgidir. Yani ilk başta burada bir kopukluk olduğu zaman kablonun içinde kopukluk olmasından dolayı aslında göremiyorsunuz. Gerçekten kopulmuş mu kopulmamış mı? Belirli aralıklarla sürekli laptopunuz devre dışı kalır, stop eder ve siz sorunun burada olduğunu zannedersiniz ilk başlarda. Oysa ki sorun buradadır.
Ama sonrasında tabii ki bu bozulur. Bu ayrı bir konu. Öncelikle daha doğrusu konumuz budur aslında. Adaptör girişimiz. Ama bunu da sizlere belirtmeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar kablonun içinde yırtılma olabiliyor. Bilginiz olsun. Yırtılma oluyorsa zaten şöyle kablonuzu hafif sallattırdığınız zaman, şu ucu sallatmadan şuraları sallattırdığınız zaman enerji kesiliyorsa laptopunuzdan bilin ki kablonuzdandır. Yani kablonun en çok kullanılan, en çok burkulan, ne bileyim yani gerilen noktası neresiyse orayı kontrol edin. Kablonuzda sorun yoksa tabii ki bakmanız gereken adaptör girişinizdir. Bilginiz olsun. Yani hatta bu kabloda yırtılma aynı zamanda temas olayı da olabiliyor. Yangınlara da vesile olabilir. Haberiniz olsun arkadaşlar. Çünkü sonuçta 19 volt buradan geçiyor. Ve bu 19 voltun düşünün yani içeride yırtıldığını ve birbirine temas ettiğini, yani en kötü ihtimalle adaptörünüze kısa devre yaptırır. Aynı zamanda yangınlara da vesile olabilir. 19 volt her ne kadar düşük volt gibi görünse de buradaki voltaj düşük değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi asas konuya gelecek olursak arkadaşlar, belirli bir süre sonra bu da bozulabiliyor. Çünkü sonuçta bunun da bir ömrü vardır. Tabii ki tak çıkar, tak çıkar, gevşeme, hareket halinde açılma, lehimlerinin bırakma olasılığı olabiliyor. Ama genellikle en büyük olay gevşemedir. Tabii ki lehim bırakma olayı da olabiliyor. Lehim bırakma olayı arkadaşlar sizlere tavsiyem şöyle kısa devre yaptırmadan, sonuçta 3 ayaktan oluşuyor genelde. Yani artı ucu tabii ki değişebiliyor laptoptan laptopa. Eksi ucumuzun bağlantı aç kapa veyahut da genelde burası artı olabiliyor, burası eksi olabiliyor. Değişiyor tabii ki üretici firmadan. Yani burada anahtar sistemi var iki ayağımız. Buradaki ayağımız da tabii ki ana hattın girişi ve ana hat bu ikisinin üzerinden, yani bunları pili devreden çıkarıp enerjiyi devreye göndermek veyahut da pili devreye çıkarttığınız zaman pilin devreye girmesini sağlayan bir anahtardır. Sonuçta 3 ayağın ikisi kullanılıyor. Birisi de anahtar görevini görüyor. Şimdi arkadaşlar buradaki lehimleri tabii ki temas etmemeniz gerekiyor. Soğuk lehimlerdir. Yani lehim tabancası ile yaptığınız zaman dikkat etmeniz gerekiyor. Temas esnasında kısa devrelere vesile olabilirsiniz. Laptopunuza tamamıyla veda edebilirsiniz. Buna dikkat edin. Yine uyarımı yapayım. Uyarıya gerek var mı yok mu bilmiyorum. Sorumluluk size ait arkadaşlar. Burada ben deneyimimi sizinle paylaşıyorum. Yani kalkıp da %100 başarılı olacaksınız diye bir garanti vermiyorum. Sonuçta bu laptop bozulsa da Benim ürünüm. Ben kendim üzerinde denemeler yapıyorum. Ama bu denemeler esnasında başarılı olduğum için sizlerle paylaşıyorum. Bu lehimlere ne kadar soğuk olsa da bırakma olasılığı olabilir. Bunları lehimleyerek başta sorunu gidermeye çalışabilirsiniz adaptör girişinizin. Ve hala adaptör girişinizde yani sürekli taktığınız zaman açılıp kapanma oluyorsa şöyle bir durumda olabilir arkadaşlar. Benimki gibi gevşeme olasılığı olabilir. Yani benimkinin ucu nasıl göstereyim sizlere. Şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar pini içeri giriyor gördüğünüz gibi ekranda. Bu pin içeride gevşemiş ve ben ne mi yaptım bunu da sizlerle paylaşayım. Tabii ki sizinkinin ucu farklı olabilir. Benimkimin yani adaptörümün ucu gördüğünüz gibi bu eksi artısı içeride gördüğünüz gibi bir toplu iğne ucu gibi ve bu toplu iğne ucu bu deliğe girdiği zaman zamanla bu deliğin gevşeme olasılığı var. Benim yapmam gereken neydi? Bunu komple söküp değiştirmem gerekiyordu. Ama elimde böyle bir şey olmadığı için ve sürekli şu adaptör girişini takıp çıkartmadığım için arkadaşlar değiştirmekle uğraşmak, ekstra masraf yapmak yerine ben şöyle bir çözüm buldum. Kısa süreli aslında, uzun süreli olmayacak. Tabii bunu daha profesyonelce yaparsanız belki uzun süreli olur. Arkadaşlar şöyle bir telefonlarda kullanılan bakır kablo, yani herhangi bir bakır kablo, tabii ki tek hatlı ince bir bakır kablo, toplu iğne inceliğinde. Bunu şu şekil delikten aşağıya doğru iteledim. İteledikten sonra arkadaşlar şöyle iteledim. Gösterebilirsem. Zoom'u tutturamıyorum bir türlü. Şu an belki ucunu görebilirsiniz. İteledim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir gevşemiş ve ucunu şu şekil gösterecek olursam tekrar zoom'u ayarlamaya çalışayım. Görüyorsunuz bakır kablomun ucu buradan çıkmış ve asıl bağlantı noktasına bağladım. Peki bu bağlantı noktasının buna ait olduğunu nasıl öğrendim arkadaşlar? Şöyle ölçü aletinizin şu konumundan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Yani aslında bunun içerideki ayak olduğunu, bunların da dışarıdaki yani şu dış bölgedeki ayaklar olduğunu ölçü aletinizin şu birimiyle bip sesiyle öğrenebilirsiniz. Ekstra uğraşmanıza gerek yok yani. Ve ben oraya lehimledim. Yani şu görmüş olduğunuz bakır kablomun ucu bu deliğin içinden geçiyor arkadaşlar. Ve şuraya yani deliğin Hatta tamamıyla kısalttım. Çünkü zorla uç girip çıkıyor. Şu görmüş olduğunuz adaptörün ucu zorla girip çıkmasını, çünkü ben katlamıştım. Hatta yapıştırmayı dahi düşünüyordum içeriden. Ama zorla çok aşırı zorlandığı için bu sefer kablonun içeride kopulma ihtimalini göz önünde bulunduraraktan ucunu kopardım. Yani kenara doğru bükmekten vazgeçtim. Gördüğünüz gibi şu an ucu orada duruyor. Ve artık %100 olmasa da arkadaşlar en azından %80-90 bu adaptör takıldığı zaman şu girişe artık şöyle, yani en ufak harekette laptopum kapanmayacak. Ama daha önce nasıl bir sorun yaşıyordum? En ufak bir sarsıntıda yani direktmen bağlantı kesiliyordu. Çünkü aşırı gevşemiş. Yani adaptörümün ucu şöyle bir mantıkla yapılmamış. Aslında belki de üretici firma bunun bozulup tekrardan tamire falan gitmesi için yapmış olabilir. Çünkü genelde üreticiler sırf müşteri sürekli servise muhtaç etmek için bu tür taktiklere başvurabiliyorlar. Görüyorsunuz, bu da bir laptop adaptör ucu, bu da bir laptop adaptör ucu. Hangisi mantıklı? Baktığımız zaman bu daha profesyonel, bu daha mantıklı. Bu ise gerçekten bozulmaya mahkum bir adaptör ucu. Evet arkadaşlar, bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Buradaki amacım işe yarar bilgiler paylaşmaya çalışmak. Karınca kararınca. Umarım işinize yarar düşüncesiyle paylaşma gereği hissettim. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Lütfen henüz kanalıma abone olmadıysanız abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Gerçekten bu tür videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin arkadaşlar. Sizler abone oldukça, sizler desteklediğiniz sürece bu tür videoların devamı gelecektir. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmak için videonun sağ alt köşesinde abonelik butonu mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildirim butonunuzu açmayı unutmayın. Sıradaki videolarımdan haberdar olmak için videonun sonunda da iki adet birbirinden değerli YouTube kanalım logo şeklinde videonun sağ ve sol üst köşesinde sizleri bekliyor olacaktır. Her iki logoya tıklayıp sıradaki videomu da izleyebilirsiniz. Ayrıca açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerime de sizleri bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni paylaşımlarda görüşmek ve buluşmak dileğiyle sen kalın dostlar.